Coşkun Demirbakan iki iki sona eren Giresunspor maçı sonrası yaptığı açıklamada iyi mücadele ettiklerini söyledi. Demirbakan, bütün olumsuzluklara rağmen bilerek oynadıklarını aktardı.
Aa, tabii zemin, saha şartları, bir de e, kalecinin sakatlanması, arkadan devre bitmeden stoperin atılması olumsuzluk ama önemli değil. on kişide oynarsan, bilerek oynarsan olmayacak bir şey yok. Daha önce yaptım, otuz beş senedir yapıyoruz. Buna benzer çok oldu. Şansımız da yaver gitti. Bir kırılma anı vardı, bir direkten dönen topları. Onların şanssız olduğu bir anda o. Bizim de şanssızlığımız e, ilk ve ikinci gollerde bariz hata yaptık. Bireysel hata yaptık. Demek ki ma- e, maçların başlangıcı takımı tanımıyorum daha. Takım da beni tanımıyor. İlk e, başlangıçlarda ara verilişlerde, yani devre bir aradır. Konsantre kayboluyor. Bunun üstünde çalışacağız. Sahanın, e, oyunun diğer bölümlerinde e, takım fena oynamıyor.
Boşuna imparator demediklerini gördük hocam sizin için en azından maçta. Kolay değildi gerçekten.
Ya Allah yardım ediyor. Allah da yardım etti. Tabii siz çaba sarf edeceksiniz. Bir emek vereceksiniz. Siz tedbirinizi alacaksınız. Takdir. Evet. Giresun iyi takım gerçekten. Ee, zaten bu ligde sekiz on takım ilk iki için yarışacak gibi görünüyor. Ben istiyorum ki e, Türk futbolu kazansın, iyi futbol ma- maçlar oynansın. Yani yere yatan kalkmadığı, gol atanın öne geçip de vakit geçirmeye e, tevessül eden böyle hareketler olmasın. Futbolu oynasın futbolcular. Rakibe saygı göstersin. Ben futbolcularıma onu işleteceğim. Daha yeniyim. Onun için bundan sonraki şeyimiz futbolcuların rakiplerinde aynı e, sizin gibi ailelerine ya da yakınlarına bakmak zorunda olduklarını sertliğe müsamaha etmem, taviz vermem. Faulsüz, daha futbol oynamaya çalışalım. Oynatmamaktan ziyade oynamaya çalışalım. Onu istiyorum. Bir centilmence bir mücadele olacak Mayıs ayına kadar. İnşallah daha önce de dedim, Mayıs ayında ilk iki takım lige çıkacak. Bu arada liderler değişir, üçüncü değişir, beşinci değişir, hepsi değişir. Ama e, nihai e, şey netice Mayıs ayında inşallah Süper Lig'e çıkmak. Biz yarışacağız.
İnşallah diyelim.
Centilmenlik çerçevesi içinde bütün takımlara. Biz onlara saygı duyuyoruz, onlar da bize duyuyor.